Aker Hocam, T Y T Türkçe'de dil bilgisi nasıl hallederiz?
Şimdi bunu öncelikle herkese selamlar aşkına. <laughs> Şöyle, ya bunu dil bilgisi olarak bakmamak lazım. Bütün sınavlarda en büyük sorun şudur. Gel hocam da birazdan aynı şeyi söyler bak şu. ÖSYM her zaman müfredat sorar. Ama soru bankaları ben daha iyiyim, daha zor soruyorum diye dibini görür. Bu yüzden aslında atıyorum sıfatın ne olduğunu bilsen yetiyor. Ama daha dibini görmeye gerek yok. O yüzden bazı soru bankaları sırf popüler diye alınıyor. Ama sınav müfredatı, sınav soruları alakası yok. Atıyorum ses bilgisi. Aşağıdaki diye bir soru kalıbı yok ÖSYM. Yukarıdaki parçayı verir. Bunun gibi. Paragrafta da keza böyle. Bunun dışında benim Türkçe'de de yapmak istediğim her zaman şudur. Bu ülkede öğretmenler, eskiden bizim öğretmenler şöyle katıdır, şöyle bir hayır. Ben kendi branşım için konuşuyorum. Ben bu ülkeye eğlenerek öğretmeyi, eğlenerek öğrenmeyi öğrettim. Bununla da gurur duyuyorum. Eleştirilere takılıyorum yapıcı olanlara ama ay böyle öğretmen mi olur, böyle espri mi olur takılmıyorum. Çünkü niye? Bu hayat başkaları için yaşanmıyor. Ben bunu yaptım. İnşallah siz de aynı şekilde kulağınız başarır. Gün gelir bu mikrofonu benden sizler devralırsınız. Buradan herkese selamlar.
Vallahi tarih dersi sıkıcı. <laughs> Anlamıyorum, olmuyor, gitmiyor dediler. Ama kardeşim ya her yeri yalan dolan, aşk, ihanet, entrika olan bir branş sıkıcı olabilir mi?
Ender Şayka.
Onlar sizi sıkmışlar abicim. Demek ki bu iş gülerek de oluyormuş. Yani Aker'le biz de bak güldürdük, eğlendirdik. Ama sabahtan beri buradayız İstanbul'da. Öğlen bu bir sürü öğrencimiz geldi. Atanmışlar, göreve başlamışlar. Şey yapmışlar. Hocam bak kaç yıl oldu diyor. Beş yıl oldu atanalı diyor. Hala izliyorum sizi. Şey yapıyorum diyor. Yani bu alem yani sevmediğiniz bir şeyi zaten yapamazsınız. Ama şimdi ÖSYM'nin nesil sorularında artık sizin tamam sizin tahayyül, sizin muhayyile, sizin tagayyür ne dedim lan ben?
O ne lan?
Yani sizin analiz, sentez, çıkarım yapma, karşılaştırabilme, sonuca ulaşabilme. Bunları ölçüyor. Bak tarihte T Y T'den beş soru mu geliyor? Türkçen iyiyse, cümlede anlam iyiyse, paragrafın iyiyse tarihte beşte dördü rahatlıkla yaparsın, birini de boş bırakıverirsin. Anladın mı? Türkçe iyi oldu mu bu iş oluyor. Hadi. Bak iş hani sana geliyor böyle.
Herkes bir gün Türkçeci olacak. Böyle bitireyim o zaman. Seviyoruz sizi, Allah'a emanet.
Geriye kalan günlerde tarihçi kalacak.
Bitti. Bu kadar.
Bitti gitti. Hadi bakalım.